Ben de hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dorukkiriş köyümüzün her zaman olduğu gibi çok yoğun katılımlı bir gecesinde beraberiz. Tam otuz yıl, otuz yıllık bir geçmişi olan derneğimizin birlik, beraberlik, yardımlaşma, dayanışma, kardeşlik, hemşehrilik hukuku adına dolu dolu bir otuz yılı geride kalmış demektir. Derneğimizin kuruluşundan bugüne emeği geçen başkanlarımızdan, yönetim kurulu üyelerimizden, kadın kollarımızdan, gençlik kollarımızdan, üyelerimizden hepsinden Allah razı olsun. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Ahirete irtihal edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Sağlık problemi olanlara da yine Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyorum. Değerli dostlarım, bu dernek geceleri, bu eğitime katkı geceleri aslında önemli buluşmalardır. Zaten derneklerimizin bu kış aylarındaki geceleri, yaz aylarındaki piknik programları, kadırga şenlikleri, kermesleri vesaire üyelerin topluca bir araya geldiği etkinliklerdir. Bu etkinlikleri aslında fırsata dönüştürmek gerekir. Bizim şablonumuz bellidir. Burada konuşmalar yapılır, bağışlar toplanır ve bizim yöresel folklorumuz, horonumuz kemençe eşliğinde, türküler eşliğinde burada oynanır ve gece sona erer. Bence artık bu dernek gecelerinde bu formatı değiştirmek lazım. Bunun da öncüsünün Dorukkiriş Derneği olmasından mutlu oluruz. Her derneğimizi çok seviyoruz. Her hemşehrimizi çok seviyoruz. Onlar da bizleri seviyorlar. Ama artık bu gecelerde başka yeni şeyler söylemek lazım. Yeni organizasyonlar tertip etmek lazım. Mesela ne olması lazım başkanım diye soracak olursanız, burada köyümüzden, asarımızdan bir büyüğümüz gelip burada geçmişe dair, dair burada bir hatırasını anlatması lazım. Geçmişteki komşuluktan, yardımlaşmadan, imeceden, şenliklerden, Ya da köydeki bayramlardan bahsedilebilir. Geçmişteki fakirliğin insanların hayatını ne kadar zora soktuğundan bahsedilebilir. İçerisinde bulunduğumuz durumun kıymetinin bilinmesi gerektiğini gençlere anlatılabilir. Ya da bir gencimiz mutlaka salonda, salonda vardır. Üniversitelerde okuyan gençlerimiz var. Çok güzel fakültelerde eğitim alıyorlar. Burada gelip üniversiteyi nasıl kazandığını, eğitim hayatının nasıl devam ettiğini ondan sonra gelecek olan genç kardeşlerine anlatabilir. Değişik yarışmalar yapılabilir. Kompozisyon yarışması, şiir yarışması, resim yarışması, bilgi yarışması ve burada bunun ödül töreni yapılabilir. Horon kemençe, horon kemençe, değerli kardeşlerim, buna karşı değiliz ama bütün şenliklerimiz, bütün gecelerimiz, bütün pikniklerimiz, bütün kadırgalarımız horonun ve kemençenin esiri oldu gidiyor. Biz bu değiliz. Asarlar denince akla, mesela ben bir toplantıdan geliyorum buraya. Efendim bizim bir gecemiz var dediğimde hemen siz çok güzel horon oynuyorsunuz diyor bana ordulu bir arkadaşımız. Değerli kardeşlerim, tabii bundan üzülmüyoruz, gocunmuyoruz ama bizim daha güzel yanlarımız, daha güzel hasletlerimiz olması lazım. Yani şu kemençe horon işini biraz azaltarak kültüre, sanata yönelmemiz lazım. Gençlerimizin içerisinde kim bilir çok güzel resim yapanlar var. Mesela çok güzel fotoğraf yarışması yapalım. En iyi kadırga fotoğrafları, en iyi eskala fotoğrafları, en iyi asar fotoğrafları, en iyi Üsküdar fotoğrafları yarışma yapalım. Burada bu işten anlayanlar gelsinler, jüri değerlendirsin. Kazananlara ödül verelim. Derneklerimizde sergileyelim. Horon, horon, horon nereye gidiyoruz biz? Dünyada görüyorsunuz bin bir türlü sıkıntı var. Gazze yerle bir oldu. Gazze yok oldu değerli kardeşlerim. elli bin kişi öldü. Çoluk, çocuk, genç, yaşlı, Suriye'de öyle, Irak'ta öyle. Bunlar hepsi bizim din kardeşlerimiz. Yani orada bu zulüm var. Bizde hiçbir şey olmamış gibi horondan, kemençeden, türküden asla taviz vermiyoruz. Asla geri kalmıyoruz. Olmaz bu, olmaz. Hocalarımıza da suçlu, biraz onlara da sitem edeyim. Hocalarımız da çıksın, konuşsun, anlatsın.
Bu millet, bu derneklerimiz, bu gecelerimiz, yahu kemençe kemençe, kadın, erkek, genç, yaşlı, yani bunun da bir tadında bırakmamız lazım sevgili kardeşlerim. Biz hep bu değiliz. Geçmişimiz var, günümüz var, geleceğimiz var. Burada süslü süslü cümleler konuşalım. Derneklerimiz şöyle, başkanlarımız böyle. Ama olmaz. Madem ki bu geceye geldik, bakın bu salonda binden fazla adam var değil mi? Bin kişiden fazla burada hemşehrilerimiz var. Eve döneceksiniz şimdi saat on ikide birde. Ne oldu gecede? Ne yaptınız gecede? Geceden ne kaldı geriye? Ne aldık da döndük buradan? Hiçbir şey. Horon, horon, horon. Facebook'larda yayınla, WhatsApp'larda yayınla, sosyal medyada yayınla. Neyi yarışıyor? Neyin yarışı bu değerli kardeşlerim? Dünya bu kadar bu kadar böyle coşmaya, bu kadar eğlenmeye gerek yok. İnsanlar zorda değerli kardeşlerim. Yani görüyorsunuz her akşam Filistin'deki e, efendim İsrail zulmünü görüyoruz. E, üzülüyoruz. Üzülüyorsak hayatımızda bir değişiklik olması lazım. Hem kişisel olarak kişi hayatımız, özel hayatımızda, hem toplum hayatımızda, dernek hayatımızda şunları bir değerlendirelim değerli kardeşlerim. Bakın ne güzel gece yapıyor derneğimiz. Eğitime katkı gecesi. Şalpazarı'ndan öğretmen arkadaşlarımız gelmiş. Ne güzel. İşte bunlardan neler çıkarabiliriz? Bu hocalarımız geldi, gezdi, gördü buraları. Buradan aldıklarını gidip Şalpazarı'nda çocuklara, öğrencilere anlatmaları lazım. Eğitimden başka hiçbir şeyin önemi yok. Eğitim, eğitim, eğitim. Eğitimde ne kadar güçlüyseniz dünyada da sözünüz o kadar yüksek çıkar değerli kardeşlerim. Bakın, eğitimde gençlerini yetiştirenler yarın dünyaya meydan okuyacak. Bakın bir kişi çıktı, Selçuk Bayraktar. Dünyada, Orta Doğu'da savaş hukukunu değiştirdi. Savaş hukukunu. yirmi beş otuz yıl önce Azerbaycan, Karabağ, Ermenistan işgal etmişti. Allah'ın izniyle onun sayesinde o ürettiği İHA'larla, SİHA'larla bizim can kardeşlerimiz Azeri Türkleri işgal altındaki yurtlarına kavuştular. Bu insansız hava araçları, eskiden biz bunu İsrail'den alıyorduk, Amerika'dan alıyorduk. Yıllarca dağlarda P K K teröristinin boş dağları bombaladık. Ama şimdi inlerinden çıkamıyorlar. Çünkü silah bizim yerli silahımız. Eskiden bu Heronların yazılımını Amerika'dan alıyorduk. Amerika silahı bize veriyor.
Teröriste de diyor ki yarın şu saatte bombardıman var, saklanın inlerinize. Önce teröriste haber veriyor, sonra da biz bomba atıyoruz. Ama şimdi tam bağımsız bir Türkiye, özgür bir Türkiye, kendi silahını üreten bir Türkiye, savunma sanayinde güçlü bir Türkiye nasıl oluştu? Çocuklarımızı eğiterek oluştu. Çocuklarımızı, Allah razı olsun, çocuklarını eğitenlerden, yemeyip içmeyip çocuklarını yetiştirmek için seferber olan annelerden, babalardan. İşte bunun sonucu, bakın nereden nereye geldik. iki binli yılların başında Türkiye'de silahlarımızın yüzde seksenini dışarıdan alıyorduk, yüzde yirmisini biz üretiyorduk. Şimdi tersine döndü bu iş. Yüzde seksenini biz üretiyoruz, yerli ve milli silah, yüzde yirmisini hala dışarıdan alıyoruz. Nasıl oldu bu iş? Eğitimle oldu. Horonla, kemençeyle olmadı bu iş. Olmaz da sevgili kardeşlerim. Açık konuşmak lazım. Bunu Asarlı hemşehrilerimizin olduğu ortamda, hem de Dorukkiriş köyümüzün, ben de bir Doruk sonuçta, bu kadar açık ve net söyleyemeyeceğiz de nerede konuşacağız? Nerede bunları anlatacağız değerli kardeşlerim? Dedikodu yapmaya gerek yok. Gıybet etmeye gerek yok. Birbirimizin arkasından konuşmaya gerek yok. Bak ne güzel başkanlarımız çıkmış, size hizmet ediyorlar. Bunlara yardımcı olalım. Bu tür faaliyetlere destek verelim. Yarın bu derneğimiz bir organizasyon yapacak. Oraya ilgi duyun, alaka duyun. En az şu horon kadar onlar da sevin sevgili kardeşlerim. Açık ve net söylüyorum. Sözlerimi fazla uzattığımın farkındayım ama zaten bundan sonra da horon değil mi? Başka. Efendim, dolayısıyla kusura bakmayın. Kimse kusura bakmasın. Bunları inanarak söylüyorum. Sizleri sevdiğimiz için söylüyorum. Bu horonla kemençeyle bir yere varılamayacağını en iyi sizler biliyorsunuz. Bunu tadında bırakalım. Ben karşı değilim, her fırsatta söylüyorum. Becersem ben de horon oynarım ama tadında bırakmak lazım. Kuşattı bizi, kuşattı. Gece kaçta başlıyor? yedide başlıyor. Kaçta bitiyor? on ikide bitiyor. beş saat. dört saat horon, bir saat konuşma. Olmaz. Yanlış. Zarardayız. Burada çocuklarımızı konuşturalım. Burada gençlerimizi konuşturalım. Burada yaşlılarımızı konuşturalım. Bir hatıralarını dinleyelim. Bir yarışma izleyelim. Değerli kardeşlerim, ki asıl o zaman bir kültür sanat gecesi olur. Az, asıl o zaman eğitime katkı gecesi olur değerli kardeşlerim.
Benden söylemesi. Ben söylerim. Başkanımız da bu konularda bizden ne destek isterse zaten sağ olsun arıyor, ilgileniyoruz değil mi başkanım? Kesinlikle her zaman yanınızdayız. Görevimiz ne olursa olsun hep yanınızda olmaya devam edeceğiz. Yaptık bir takım işler, bir takım eserler. Bakın ne güzel arkamızdan bizi insanlar hayır dualarla anıyor, anıyorlar değil mi? Eşek ölür, kalır semeri, insan ölür, kalır eseri. Her yerde eserimiz var, Allah'a şükürler olsun. Her yerde. Sadece Üsküdar'da değil, Asar'da da, Şalpazarı'nda, Eskala'da, Kadırga'da değil mi? Üsküdar'ın her sokağında eserimiz var. Ben isterim ki bu eserleri alsınlar, daha iyi yerlere götürsünler. Asar'ımızdan güzel yeni isimler çıksın, daha güzel eserler yapsın. Mutlu oluruz, alkışlarız, gurur duyarız, tebrik ederiz. Asla haset etmeyiz. Siz de haset etmeyin. Siz de birisinin çocuğu başarılı olmuş, tebrik edin. Açın telefon, tebrik edin. Gidin evlerine tebrik edin. Ödül verin değerli kardeşlerim. Biz artık Üsküdar'da, İstanbul'da, Kirazlıtepe'de ya da Şalpazarı'nda fark etmez. Artık başka bir tavır takınmamız, davranışlar göstermemiz lazım. Yeni bir şeyler söylememiz lazım. Dünya sizin zannettiğiniz kadar böyle boş değil. Zor günlerden geçiyoruz. İnsanlar öldürülüyor, katlediliyor, soykırımlar var. E biz de Müslümanız. Öldürülenler Müslümanlar değerli kardeşlerim. Yüreğimiz sızlaması lazım. Bunları siz benden iyi biliyorsunuz. Benimkisi et tekraru ahsen velev kâne yüz seksen kabilinden bunları tekrar etmiş oldum. Hazır bu kadar da muazzam bir kalabalığı görünce bunları söylemek içimden geldi. Zamanınızı aldım, kusura bakmayın. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Geceyi tertip eden başkanımızı ve ekibini tebrik ediyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun diyorum.